Sağlık sistemi nasıl? Almanlar soğuktur derler, doğru mu?
Hep Alman.
Komşuluk ilişkileri nasıl? Eğitim sistemi nasıl? Bir örnek verebilir misin mesela? Ne tür bir ayrımcılığa uğradım burada? E niye geldiniz?
Ya orası
Mesela Almanya'da neden yaşanmaz?
Ee, işte burada ben bir durayım.
Bir insan neden Almanya'da yaşasın?
Yok abi, sağlık burası berbat.
Ha.
Resmen yabancı düşmanı diyeceğim. O da duyarsa da duysun.
Belki bunu yayınlarsın. Almanya'ya gelmek isteyenlere şunu şiddetle söylüyorum.
Ya.
Aynen.
Ablacığım merhabalar. Biraz yetişmekte zorlanıyorum ama siz biraz yakınlaşabilir misiniz böyle?
Merhabalar. Olsun. Tamam. Hı hı.
Abla bugün gurbetçilere şunu soruyoruz. Almanya'da yaşamanın avantajlarını, dezavantajlarını soruyoruz. Yani şundan dolayı Almanya'da yaşanır, şundan dolayı yaşanmaz dediğiniz ne var? Önce yaşanabilir durumdan başlayabilir miyiz?
Yaşanabilir durumdan, sağlık yönünden hastaneler falan iyi.
Avantajlardan.
Diğer bazı bölgelere göre ekonomi yönünden de o kadar kötü değil. Aman aman değil ama güzel. Yani bakarsan bizim ülkemize göre evet.
Çocuğunuz var mı?
Var. Dört tane.
Ee, okuyor mu?
Evet.
Okuyorlar mı?
Büyük kızım anaokulu öğretmeni.
Maşallah.
Oğlum komiserliği inşallah bu sene son.
Büyütmüşsün. Çok, çok genç görünüyorsunuz.
Diğer kızım hukuk okuyor. En küçüğüm de abitur yapıyor.
Hepsi Almanya'da.
İnşallah o da hepsi Almanya'da.
Maşallah. Şunu soruyorum. Eğitim sistemi nasıl?
Güzel. Yani okuldan okula değişiyor tabii. Yani her okul aynı değil. Mesela küçük oğlumla ortancı kızım. Onun gittiği okullar çok güzel. Diğerleri de aslında çok kötü değil ama ben burada okumadığım için tam bir yorum yapamıyorum ama çocuklarıma bakarak iyi.
E, torpil meselesi falan var mı Almanya'da?
Yok.
Yok değil mi?
Kimse tor. Ankara'da dayımız yok.
Hak eden,
Buralarda hiç yok.
Aynen.
hak eden geliyor, dayıya da ihtiyaç yok.
Öyle.
Ha.
Gerek yok dayıya bunu.
Bir de çocuklar çalışması lazım. Armut piş ağzıma düş olmuyor. Emek vermeden de geçilmiyor.
Öyle tabii canım. E, sosyal açıdan nasıl Almanya?
Ah, işte burada ben bir durayım. Her yerde olduğu gibi insanlar artık önceki gibi değil. Soğuklar, sosyalleşmek. Evet, bir şey diyemeyeceğim bu konuda.
Almanlarla şeyiniz var mı böyle? Kontakta mısınız?
Evet, arkadaşlarımız var, komşularımız var. Zaten bizim sokak komple hep Alman.
Almanlar soğuktur derler, doğru mu?
Vallahi aslında biraz isyan eder gibi olacağım. Bir alt kattaki bayan resmen yabancı düşmanı diyeceğim. O da duyarsa da duysun. Onun dışında diğer komşularım çok iyi.
O da normal.
Hı hı.
Nazarı boncuğu olsun diyelim o da.
Değil mi? O da öyle oluyor galiba.
<laughs>
Ya da kadının çift karakterli olmasından da kaynaklanıyor olabilir. Bir iyi bir kötü yani.
Peki olumsuz ne tarafı var Almanya'nın?
Dengesiz.
Ya şundan dolayı keşke Almanya'da olmasaydım dediğiniz bir durum var mı? Bir konu var mı?
Bana göre hava çoğu zaman yağmurlu olması. Onun dışında
Bu hafta otuz derecelerde bu arada.
Evet, bu hafta öyle olacak.
ay inşallah. Yani güneşe hasret kalıyoruz açıkçası. Ben seviyorum burayı. Türkiye'de doğdum, büyüdüm, orada okudum. Evlenip geldim. Türkiye'ye gider misiniz deseniz temelli gitmem.
Sadece havaysa mesele olumsuz yönden.
Hı hı. Ya bana göre öyle.
Burada işte dört mevsim yaşayamıyorsun ondan.
Yani başka da bir şey yok.
Sana da soracağım abi.
Ben kendim de doğma büyüme burada olduğum için yani.
Normalde sonradan gelenler daha çok sıkıntı çekiyor Almanya'da.
Evet, zorlanıyorlar.
Sosyallik konusu, sosyalleşme konusunda özellikle.
Evet.
Arkadaş mesela, arkadaş ortamı. Ben Türkiye'de doğdum, büyüdüm.
Evet.
Ben de.
sekiz dokuz yıldır Almanya'dayım.
Mesela ben Türkiye'deki o arkadaşlık ortamını çok özlüyorum.
Ama isterseniz burada da kurabiliyorsunuz o ortamı.
Yani bazen burnumda tutuyor. Çocukluğuna, gençliğine, mutluluklarının çoğuna, mutsuzluklarının çoğuna şahit olmuş insanlarla konuşmak, bakışmak hatta sadece bir yerde onlarla aynı yerde oturmak bile insana çok güzel hissettiriyormuş.
Hı hı.
Buraya gelince anladım.
Ha, burada sen öyle mi hissediyorsun?
Evet, burada ben öyle hissettim yani. Çünkü insanlara bir şeyler anlattığında senin geçmişini bilmediği için anlayamıyor seni. Yani havada kalıyor anlattıkların, dertleşmen hep bir havada kalıyor yani.
Ben alıştım. Çevrem de var, arkadaşlarım da var. Hiçbir şey olmasa ne bileyim mutlu olmayı biliyorum en azından.
Allah mutluluğunuzu daim etsin inşallah.
Amin. İnşallah.
Çok teşekkür ediyorum konuştuğunuz için.
Biz teşekkür ederiz.
Abi merhabalar.
Merhabalar.
Nasılsınız?
İyiyim çok şükür. Siz de iyisiniz.
Öncelikle onu sorayım. Biz deyiz. Çok sağ olun.
Hamdolsun, hamdolsun.
Allah razı olsun.
Sizden de sağ olasın. Güvenlik anlamında seviyorum. Çünkü bana güven veriyor. Daha önce Türkiye'de yani iki üç sene önceye kadar Türkiye'ye dönmek isterdim. Ama şimdi dönmek istemiyorum. Ee, ekonomik anlamda değil.
Abi şunu kısma şeyimiz var mı?
Ekonomik yani ekonomi şu anda dünyanın her yerinde sıkıntılı ama güvenlik açısından Türkiye e, şu anda bana güven vermiyor. Çünkü şu anda hiç kimse kimse hiçbir şey diyemiyor. İnsanlar artık ne hale gelmişler bilmiyor.
Yani Türkiye ile Almanya'yı kıyaslamıyoruz ama ben sadece Almanya'yı soruyorum.
Hı. Evet.
Yani Almanya'da
Almanya'nın avantajı yaşamak hani e, çalışırsanız paranızı kazanıyorsunuz. Çalışmasanız sosyaldan geçinirsiniz. Sosyal da bir yere kadar size imkanlar tanıyor. Dürüst, güzel bir insan oldunuz mu her yerde iş var. Sosyal da e, belli başlı insanlar içindir. Bazı insanlar bunu yanlış kullanıyor. Çalışma durumu olmasına rağmen gidip sosyaldan geçiniyor. Almanya'nın e, yaşam şeklini, şartlarını, ekonomisini, her şeyini seviyorum yani.
çocuğunuz var mı?
Var, üç tane çocuğum.
Eğitim nasıl?
Eğitim anlamda e, yani okullar açısından Türkiye'den biraz daha geri ama eğitim anlamında e, biraz zor yani bir zor.
Nasıl bir gerilik? Nasıl bir gerilik? Mesela Türkiye eğitim alanında hangi şey Almanya'dan daha iyi?
Bilmiyorum yani öğrenciler orada biraz daha pratik, biraz daha aktifler, biraz daha sosyaller. Buradakiler belki de daha çok evde kaldıkları için, so- sokakta olmadıkları için
Bu eğitimin sorunu mu, insan sorunu mu?
hem insan sorunu hem eğitim sorunu sadece e, burada e, biraz sorumluluktan kaçıyorlar. Bu var. Türkiye'de gibi bir yerde mesela biraz daha e, öğretmenler biraz daha aileci davranıyor, anne babacı davranıyor. Yardım ediyorlar, iletişime geçiyorlar. Tamam burada da var ama e, yani kendi çocuklarım için söyleyeyim. Belli başlı yaşadığımız bazı sorunlardan dolayı öğretmenleri bu anlamda e, pek sevmedik yani. Onun için bu da onların eğitimini etkiliyor ister istemez.
Sonradan geldiniz değil mi?
Ben sonradan geldim evet. iki bin onda geldim Almanya'ya.
Yani sosyal çevre açısından e, soruyorum aslında. Sonradan gelenler <clears throat> özellikle bu konudan çok şikayet eder. İşte konuşacak kimse yok.
Ben ilk ilk iki ilk iki sene hatta üçüncü, üçüncü seneye doğru ilk iki üç sene çok sıkıntı çektim.
Arkadaşlık zor.
Hiç kimse yok. Ee, çıkıyorum cadde boyu yürüyorum.
Hiç kimseyi göremiyorum. Gerçekten burada yaşayanların hepsi bunu yaşamıştır. İlerleyen zamanda iş güce sahip olduktan sonra, çalıştıktan sonra, orada burada çalıştıktan sonra, sonra insanları tanıdım. Sonra iletişim olmaya başladı. E, buranın genel bir sistemi var. İnsanlar daha çok evdeler ya da sadece kendi aileleriyle ya da çok yakın bir iki kişiyle diyalogları var.
Hmm.
Ama Türkiye'de mesela bu böyle değil.
Sonradan gelenlerin en sıkıntı yaşadığı konu bu. Yani sosyalleşememe, <clears throat> arkadaş edinememe.
Çok severek evlenen insanlar burada e, bu sıkıntıdan dolayı boşanmak zorunda da kalıyorlar. Çünkü sosyal anlamda hiçbir şey yok.
Hmm.
Ben buraya ilk geldiğim zaman e, oturduğum e, şehirde e, hanıma dedim ki hadi çarşıya gidelim. Küçücük iki üç dükkanlık bir yere götürdü beni. Dedi bu çarşı burası. Nasıl dedim burası? Hani ben de İstanbul'dan gelmiştim. E, onun için hani benim için çok zor oldu. Sonradan yavaş yavaş öğrendim. Ama Almanya'ya alıştım. Artık Almanya'yı da seviyorum.
Kağıt kürek işleri konusunda
Kağıt kürek işleri zor, biraz uğraştırıyor. E, ama kolaylık tarafında hani memurlar, hani benim yaşadıklarım hamdolsun bize yardımcı oluyorlar. Bazı konularda yardımcı oluyorlar.
yardımcı oluyorlar.
Belki bunu yayınlarsın. Almanya'ya gelmek isteyenlere şunu şiddetle söylüyorum. Bir meslek sahibi olmadan buraya gelmeyin. Ben giderim, yaparım, ederim demeyin. Bir sürü arkadaşım olur demeyin. Orada burada çalışırım, onun bunun evinde yatarım, dükkanda, tamirhanede, şurada burada yatarım. Burada böyle bir şey yok. Almanya'nın hiçbir şey Türkiye'ye benzemiyor. Çayından tutun suyuna kadar hiçbir şey Türkiye'ye benzemiyor. Buraya gelmek isteyenler, meslek sahibi iseler e, buyursunlar gelsinler. Her halükarda burada e, kendi hayatlarını sürdürürler. Ama Türkiye'de de e, eğer meslekleri varsa tabii Türkiye'de yaşamaları onlar için daha iyi. Benim yakın akrabalarımdan gelenler vardı. Gelmeyin deyin, dediğim zaman beni yanlış anladılar. Belki buraya gelmek istemediklerini düşündüler. Buraya geldikten sonra amca sen çok doğru söyledin, çok haklısın.
Hmm.
Almanya mesleğin yoksa burada yaşamak zor. Türkiye canımızdır, Almanya'da bir diğer yanımızdır.
Eyvallah abi. Çok teşekkür ediyorum.
Eyvallah.
Kolay gelsin.
Allah'a emanet olun. Sağ olasın.
Avantajlardan başlamak isterim öncelikle.
Buyur abi.
Kendi her şeyin düzenli olduğu müddetçe, işini düzenli yaptığın müddetçe bir standardın var. Kimseye en azından muhtaç olmuyorsun.
Evet.
Geçimini sağlıyorsun. Avantaj olarak bunları söyleyebilirim. Çocuk
Ekonomik anlamda avantajlı diyorsun.
Aynen bir saygı var. Saygı görüyorum. Yani yüzde doksan oranında bir saygı da görüyorum insanlar açısından.
Peki dezavantajları neler? Mesela Almanya'da neden yaşanmaz diyebileceğim bir şey var mı?
Ee, Almanya'da e, hayır bence yaşanır ama dezavantaj olarak şöyle diyebilirim. Sosyal e, aktivite açısından fazla bir şeyimiz yok. E, daha çok çalışıyoruz. O yüzden e, fazla sosyal aktivitelere zamanımız olmuyor. O şekilde söyleyebilirim. Onun haricinde mesela e, eskiden güneş falan çok azdı. Şimdi mesela güneşimiz de çok.
Evet, hakikaten.
E, o da var.
Yani
Yani ne diyebilirim ki? Elhamdülillah diyelim. O kadar yani.
elhamdülillah, çok şükür.
Aynen.
Bir de şunu sormak istiyorum. Çocuğunuz var mı?
Var.
Almanya'da okudular mı?
Okuyorlar şu anda.
Ee, Almanya'daki eğitim sistemi nasıl?
Beğeniyor musun?
Ee, Almanya'daki eğitim sistemini ben burada okumadım ama ben çocuklardan bildiğim kadarıyla bir düzen, disiplin, yani her şeyin başında belli tam bir şey olmasa bile çocuklar mesela şöyle söyleyebilirim. Diyelim ki bir su geliyor, o suyun, suyun yolunu açıyor. O bir akıp bir akar olarak gidiyor. Yani o şekilde destekleyici adımları var.
Evet.
Ee,
Meslek aşamasına geldiler mi çocuklar?
Üniversitede okuyorlar çok şükür ikisi de.
Peki torpil morpil şey var mı Almanya'da?
Kesinlikle yok, kesinlikle. Yani en azından ben kendi açımdan söylüyorum. Başkası yani olduğuna pek inanmıyorum. Vardır illaki, olmaz diye bir şey yok. Çünkü hepimiz insanız sonuçta. Ama olsa bile çok azınlıkta olduğunu düşünüyorum. Ben öyle düşünüyorum. Yani bir düzen var, bir disiplin var. Yani eğer işini doğru bir şekilde ya da okulunu doğru bir şekilde okuduğun zaman bence çok güzel. Çok şükür sağlığımız yerinde. Herhangi bir rahatsızlığımız olsa, yaş yani çalışacak durumda olmasak bile en azından bir devlet güvencemiz var. O da ben sağlık açısından da aynen o şekilde diyebilirim.
Sağlık açısından da iyi.
Bence çok güzel yani. Daha ne isteriz?
Evet. Allah daha iyi etsin inşallah diyelim abi o zaman.
İmkanlar, amin cümlemizi, cümlemizi kardeşim.
Komşuluk ilişkileri nasıl?
Komşuluk ilişkilerimiz çok şükür hiç kimseye bugüne kadar şeyimiz olmadı ama bir fazla bir şeyimiz yok. Dışarıdan kapıdan merhaba merhaba o kadar. Çünkü şöyle söyleyeyim, Almanya bir iş sahası, daha çok iş sahası olduğu için herkes işinde yorgun argın. Belki haftada ya da belki ayda bir, bir toplantı ya da o şekilde bir e, görüşme ya da diyelim topla, yani o şekilde.
Hmm. Ne kadar süre önce geldiniz abi?
Ben yirmi beş sene önce geldim.
Yanında Türkiye'den bir şey getirseydim bu ne olurdu? Yani Almanya'da olmayan.
Güzel bir soru. Güzel bir soru. Yanımda bir şey getirmiş olsaydım, getirdim de zaten kitaplarımı getirdim ben.
Burada da var canım kitap.
Ee, yok. Ben ben önü e, okuyordum.
İstediğin zaman ulaşabilirsin.
E, son sınıftan ayrıldım. Dördüncü sınıftan ayrıldım.
Ben daha çok manevi yönden
E, manevi yönden gene kitap derim.
eyvallah abi.
Eyvallah. Ben teşekkür ettim.
Çok teşekkür ediyorum.
Size başarılar dilerim.
Almanya'nın avantajları biraz daha düzenli, daha disiplinli bir ülke. Daha rahat, daha kaliteli bir yaşamı var. Ekonomik anlamda abi bir ailede sadece bir erkek çalıştığı zaman geçimi zor olur. Yaşadığı, oturduğu bölge, konum o da çok önemli. Mesela bu Köln gibi, Düsseldorf gibi bir yerde bir kişinin maaşıyla geçim olmaz. Hani az çok hafta sonu kendine mesai yaparsa belki geçinebilir. Devletin katkılarıyla. Eskisi gibi mesela bir on beş sene, yirmi sene önceki Almanya şimdiki Almanya aynı değil. He, Türkiye ile kıyas edilir mi? Edilmez. Türkiye'de yani daha zor. Burada aynı.
Kıyas yapmıyoruz zaten. Sadece Almanya'yı soruyorum. Kaç senedir Almanya'dasın abi sen?
Yaklaşık on sene.
Yaklaşık on sene. Alışabildin mi?
Mecbur alışıyor insan ya.
Sosyal anlamda nasıl Almanya?
Sosyal anlamda işte buradaki cemiyetler olsun, dernekler olsun, camiler. İnsan oralara giderek buralara adapte olabiliyor.
Türkiye'deki ortamınızı arıyor musunuz burada?
Ya bir yerden so- bir yerden sonra artık insan kendini buraya ait hissedebiliyor.
Yoksa aşağı yukarı aynı mı? Evet.
Ama ne kadar da hissetse Türkiye'den sonradan gelen insanlar tam olarak buraya adapte olamıyor. Çocuklar büyüdükçe, zaman geçtikçe buranın yaşam kalitesi olsun, sahip olduklarınla buraya artık Türkiye git gel aradaki farkları değerlendiriyor kafasınca. Bu da Sağlıkta en büyük sıkıntı zaten sağlık.
Sağlık sistemi nasıl?
Türkiye'nin sağlık sistemiyle buranınki aynı değil.
Burayı beğeniyorsunuz.
Yok abi, sağlık burası berbat.
Ha.
Türkiye'ninki çok güzel. Zaten Türkiye'deki en büyük faktör o zaten. Bugün bir şehir hastanesine gittiğin zaman, geçen gittik, on beş dakikada bitiyor, tedavin bitiyor.
Hmm.
on numara bir hizmet görüyorum. Ben bir simide bakayım abi. Bu simitler bile Türkiye'den geliyor. Sadece Türkiye'den geliyor.
Türkiye'den mi geliyor bunlar? Ya.
Bunları sadece biz burada e, don, dondurucu olarak her gün yeni çıkan simitten bize beş tane verebilir. Tamam abi.
Yerimizi alalım bir daha.
Evet.
Sağlıkta kalmıştık.
Sağlık abi, Türkiye bu konuda çok ileride.
Almanya'da sağlıkta ne sorun var?
Abi sağlık sisteminde en kötüsü Allah korusun bir acile gittiğin zaman saatlerce bekliyorsun. altı saat, yedi saat. Fark yok ha Alman.
Türkiye'de beklemiyor musun?
Türkiye'de dediğim gibi abi yani en fazla bekleme süren on on beş dakika ya. Yani ben geçen Antep'te şehir hastanesine gittik. Arkadaşın kızı rahatsızlandı. beş dakikada içeri girdik ya. Yani çok hızlı.
Ben de Türkiye'den geldim. sekiz sene oldu. Benim eşimin bir rahatsızlığı oldu Türkiye'de.
Evet.
Ee, çok acil M R gerekiyordu. üç ay sonrasına M R verdiler.
Ama sekiz sene önce abi.
Yalvar yakar, oraya telefon aç, buraya telefon aç. Yani bilmiyorum şu an nasıl bilmiyorum.
Bir şehir hastanelerini görmeni tavsiye ederim abi. Gerçekten sağlık yönünde yani yi- yiğidi öldür hakkını yeme abi.
Almanya'yı konuşuyoruz.
A-
Komşuluk ilişkileri falan nasıl burada? Yani Almanlarla komşu musunuz?
E, kültür kültürü bırak Almanya. Sahip olduğun bugün bir eşin çevrendeki kültürü değişik bir insanla bile bazen uyuşmayabiliyor. Bırak Alman'ı yani. Kültürler e, çakışabiliyor kültürler. Mesela ben doğuluyum, Mardinliyim. Farklı kesimde bir siyasi e, bir insanla konuşamıyorsun, anlıyor musun? Onun farklı değerleri var, onun bir bakış açısı var, senin bir bakış açın var.
Muhakkak.
Almanla nasıl yapacaksın? Ne dinin belli, ne ırkın belli yani. Ya birbirine aynı değil yani, biliyor musun? Adamın kültürü farklı, yemek kültürü olsun, gezmesidir, hafta sonudur, bambaşka. Ya insan her yerde uyumlu olacak. Gene bizim milletimiz burada uyumlu.
Genel anlamda ekonomi iyi diyorsun.
Abi olur mu ya? Almanya'yla biz Türkiye'ye kıyas edebilir miyiz ya? Mantık işi mi?
Hayır hayır.
Tabii bura.
Türkiye'yi şu anda zaten kıyaslamıyorum. Ben diyorum ki Almanya'da yaşamanın
Abi burada sosyal bir devlet. Almanya'da sosyal bir devlet abi yani bir kumarı, zinası, kötülüğü olmuyor.
Türkiye'yi
Tam bura için diyorum.
Türkiye ile Almanya'yı kıyaslamıyorum.
Bugün beş bin euro aylık geliri olan bir insan eğer ki bir şpilhalleye, bir kumara, e, kötü alışkanlıkları varsa yine yetmez ki abi.
Tabii canım.
İnsan burada tutumlu olacak abi çünkü bak oradan kısıyorsun, buradan kısıyorsun ki bir izne gidin, kendine bir tatil yapmak için, anlıyor musun?
Sağlıktan şikayetçisin.
Sağlık evet abi, sağlık güzel.
Çocuğunuz var mı?
Var elinden öper.
Eğitim nasıl Almanya?
Eğitim konusunda çok iyi.
Allah bağışlasın.
Nasıl çok iyi? Bir çocuk burada en az bir iki dil e, eğitim hayatında hayatına katabiliyor. E, bir Almanca öğreniyor. Okulda bir İngilizce öğreniyor. E, meslek edinme daha hızlı.
Eğitimden de memnunsunuz.
Eğitimden memnunuz abi.
Bir sağlıktan şikayetçisin sen.
Devletin, evet, yoksa devletin katkıları çok.
Bir de sosyal ilişkilerden tabii.
Sosyal ilişkiler abi her yerde insan şikayetçi olur ya.
Hmm.
Bugün bir Adana'dan Mardin'e ya da başka bir bölgeye e, taşındığın zaman insan bir yerde alışamıyor. Doğduğu yerde, büyüdüğü yerde alışıyor.
Evet.
Ha benim çocuklarım Türkiye'de Alışamaz. Burası ona daha artık cazip geliyor. Kendini bura vatanı gibi hissediyor.
Anladım abi. Çok teşekkür ediyorum.
Aynen. Rica ediyorum abi.
Vallahi Almanya'da ne için yaşanır? Para için işte. Parası biraz daha iyi. Burada kazan ekonomik daha iyi, kazanması daha iyi.
Ekonomik anlamda iyi.
Ama hayat hayatı nasıl diyeyim? Burada gidip de tatil yapamazsın. Almanya'da güzel bir yerde tatil yapamazsın. Buraya çalışma için geliyorsun ve işten sonra da iyi eğlence bir eğlence yok burada Almanya'da. Nasıl diyeyim?
Turizm mi yok?
Yok.
Gezilebilecek yerler mi yok?
Yok. Türkiye'ye gidersin akşam dışarı çıkarsın dokuzda insan dolu. Burada öyle değil. Burada saat dokuzda onda dışarı çıkıyorsun, insan yok. Onlar da hep işini yapmak istiyor. Hemen direkt eve gitmek istiyor. Hiç böyle başka insanlarla dışarıda böyle muhatap olmak istemiyorlar. Herkes kendi işine gidiyor. Herkes kendi işine de bakıyor. Hiç kimse başka başka işine, işine karışmaz.
Sen okuyor musun?
Efendim?
Okuyor musun?
Ee, ben çalışıyorum.
Çalışıyorsun. Okudun mu?
Evet. Okudum evet. üç sene meslek okudum. Ondan sonra dokuz sene çalıştım.
Eğitim nasıl Almanya'da?
Eğitim güzel.
Mesela eğitim sürecinde e, hiç ayrımcılığa uğradın mı? Yani hmm, bir örnek verebilir misin?
Ayrımcılığa derken evet çok. Çok.
Mesela ne tür bir ayrımcılığa uğradın burada?
Diyelim biz e, ben bir Alman çocukla aynı anda tamirhaneye girdik. Her çırak en azından iki ay tamirhanede kalması gerek. Orada da benden aynı benden aynı bir Almanla başladık mesleği okumaya. Biz de ikimiz beraber tamirhaneye gittik. Tamirhanede herkes ister böyle dışarıda diyelim kamyon bozuldu. Aa işte iş arkadaştan dışarı gidiyorsun, montaja gidiyorsun, kamyonu tamir ediyorsunuz. E ben beni hiç götür, götürmediler. Hep Alman çocuğu götürdüler. Beni hep içeride bıraktılar.
Hmm,
Her, bazı herkes değil. Onu herkese diyemem ama diyelim bir firmaya gidiyorsun. yüzde yirmi beşi ayrı ayrı ayrımcı ayrımcılık yapıyor.
ayrımcılık. Bu iyi değilmiş.
Evet o iyi değil ama var, çok var.
Çok teşekkür ediyorum konuştuğun için.
Vallahi hiç sıkıntı yok da biraz zorlandık işte.
Ee, yok estağfurullah ya.
Şey belli oluyor işte.
Ben de zorlanıyorum. Yani yok, gayet güzel konuşuyorsun. Normal abi, burada doğmuşsun, burada büyümüşsün, burada eğitim almışsın. Ne olacak yani?
O da doğru tabii.
Yani ne kadar dil bilsen tabii ki o kadar iyi ama neticede sen de buranın dilini şimdi ben de senin gibi Almanca konuşamam yani. Öyle mi?
Ya tabii o da var işte yani.
Ya eyvallah.
Siz de e, oldu abi.
Çok teşekkür ediyorum.
Şimdi değil.
Ee, rızan var mı? Videoyu yayınlayacağım ben.
Abi sen yayınla, ben ilk hayatımda ilk kez yapıyorum böyle bir şey de.
<laughs> Eyvallah, ben ayarlayacağım, tamam.
Ben de anlamadım tam.
Sağ olasın.
Oldu, memnun oldum.
Ben de çok memnun oldum. Bir şey diyecektin sen. Abi merhabalar öncelikle.
Merhaba, merhaba kardeş.
Nasılsınız?
Sağ ol, teşekkür ederim. İyi, sizler nasılsınız, iyisiniz?
Biz de iyiyiz. Allah razı olsun.
Allah iyilik versin.
İdare ediyoruz.
Pazarımıza hoş geldiniz.
Amin. Hoş bulduk. Çok teşekkür ediyorum. Almanya'da yaşamanın avantajları, dezavantajları neler? Bunu soruyorum. Bugünkü konumuz bu.
Şöyle bir şey, ben Türkiye'de yirmi altı sene yaşamışım. Bebeklikten beri ticaretle uğraşmışız babadan dolayı.
Bebeklikten beri.
Bebeklikten beri. Ya şaka değil yani. Gerçekten de bebeklikten beri.
Evet abi.
Daha üç yaşındayken dükkana gitmek için ağlardım.
Nasıl abi Almanya'da yaşamanın avantajları neler?
Şimdi şöyle bir şey.
Bir insan neden Almanya'da yaşasın?
Ben zaten evlendiğimde gelmek de istemedim. Benim orada işim var, gücüm vardı.
Şöyle söyleyeyim. Ben orada müşterilerimi ısmarladım. Bizim Türkiye'de biliyorsun. Gelen müşterilerimize çay ikram ederdik. Yemek falan ikram ederdik. Bakıyorum aşağı yukarı benim çay ikram ettiğim, yemek ikram ettiğim ay sonundaki parayla buradakilerin geçimiydi. Yani nasip oldu, geldik. İyi güzel.
Almanya'yı soruyorum abi. Şimdi sen Türkiye'yi bırak.
İşte şimdi buraya geldik bak.
<laughs> Ah, gelmişsin sen buraya.
Buraya geldik işte kıyaslayarak buradan gidiyorum ki dinleyenler, arkadaşlar herkes kendi çevresine göre konuşur tabii ki.
Ha. Tamam. Ekonomi iyi mi Almanya'da?
Eline kara... Yok abim ya. Tabak doksan birde geldiğimde bile ekonomi iyi değildi. Onu vurguladım bak.
Şu an
Demin dükkanda dedim hani müşteriler ısmarladığım çay parasıyla buradaki çalışanların aylık ortalaması. E kim o zaman dört bin beş yüz beş bin mark alıyordu. En ucuzu da sekiz yüz lira alıyordu, altı yüz lira alıyordu. Yani benim orada müşterilerime ısmarladığım çay parası buradaki bir işçinin aylığıydı.
e niye geldiniz?
Yani orası, oraya hiç girmeyelim. Oraya girersek o başka şeye geçer.
Tamam. Girmeyelim o zaman.
Şimdi buraya geldik. Burada da aynı. Eğer Türkiye'de çalışırsa buradan on katlı iyi. Buradaki çalıştığı sistem orada çalışsın zengin olur. Gece yola gider.
Sosyal ilişkiler falan nasıl burada Almanya'da?
Sosyal, sosyal ilişkiler sıfır abi. Sosyal yaşantı yok. Herkes çıkar varsa güzel. Yoksa en ufak bir yardım istesen benim işim vardır burada. Burada robot yaşıyorsun. İşten eve, evden işe.
Sağlık sistemi nasıl?
Sağlık sistemi eskiden çok iyiydi. Şimdi de iyi yani. Ama şu anda Türkiye'mizde de aşağı yukarı o ayara geldi.
Yani çok Türkiye ile Almanya'yı karşılaştırmak istemiyorum. Tamamen Almanya'daki hayatı konuşmak istiyorum da. Çünkü insanlar yanlış anlıyor.
Ben her türlü yok estağfurullah, o ne demek?
Yani
Şimdi şöyle bir şey kardeşim. Burada çalışırsan, burada Türkiye'de mesela eskiden benim o ticaretle uğraştığım zamanlar Türkiye'de bir baba çalışırdı, dört kişiye beş kişiye bakardı. Çocuklarının hiçbiri çalışmazdı.
burada.
Burada o geldiğim senelerde bir ailede eğer beş kişi ise bir anne baba, iki üç tane çocuk, eğer on sekiz yaşına girmişse çalışıyor. on sekiz yaşından önce Ausbildung dedikleri yani meslek öğrenimine gidiyorlar.
Hı hı. Tamam.
Yani yine de devlet yine yardım ediyordu.
Evet.
E, o zaman o evde fakirlik olmaz.
Çocuklarınız var mı? Okuyorlar mı? Okudular mı?
Okuyor, ok, okudular. Üniversite ikisi de üniversite bitirdik.
Eğitim sistemi nasıl? Yani onlardan duyuyor musunuz bir şey?
Eğitim, şimdi eğitim sistemi ayrımcılık var bir, bir kesin.
Ne gibi bir ayrımcılık mesela?
Ya kara kafa tek bir kelimeyle kara kafa.
Hmm.
Yani yabancısın.
Torpil falan var mı burada? Mesela öncelik Almanlara mı veriliyor? Öyle mi düşünüyorsunuz?
Öncelik e, tabii ki birçok şey şahit oluyorum ben. Şahit olduklarım yani.
Ne gibi mesela bir örnek verebilir misiniz?
Ya örnek mi? Ben daha çocuklarım bir buçuk yaşında, iki yaşındayken kirmis dedikleri, yani bizim panayır dediklerimiz. Panayır'a götürdüm. Daha sabah böyle öğlen baktı. Sabahla öğlen arası. Çocukları o çocuk oyuncak salıncağına, e, arabasına bindirmek istedim.
Evet.
Kimse yoktu, yalnızdı. Ben vardım, önde bir tane bayan vardı. O da torunuymuş. Torunu bindiriyor. Ben de hani ben bindirecektim. Sen dedi bindiremezsin dedi.
Benim dedi torunumla dedi senin çocuğun dedi aynı yere dedi aynı anda binemez dedi. Ben bunu yaşadım. Daha başkalarını da anlatırım.
Alman mı?
Alman.
Başka ne yaşadınız mesela?
Ben mesela ehliyette. Şimdi şöyle bir şey. Burada eğer dil biliyorsan birazcık daha tolerans ediyorlar. Mesela ben yeni geldiğimde Arbeitsamt'a gidiyorsun. Ehliyet yapmak istiyorsun A vasıta. Birazcık da dilden anlamıyorsan sana diyor tamam ayrı muamele yapıyor. Kanunsa herkes eşit. Hepsinde var kardeşim. Her yere gidersen git ben hepsinden sana birer tane kendi numunem. Başkasından duyduğumda kendi yaşadıklarımı anlatırım. Arkadaşımın biri onun da soy ismi Y ile başlıyor. Benimki de aynı insana varıyoruz. Ona ehliyeti yaptırıyorlar beleşe hepsini Arbeitsamt ödüyor. Ben varıyorum bana yok. Ayrımcılık dibine kadar var. Sosyal yaşantı yok burada. Yeşillik parklar var. Başka bir yere gideceği bir şey yoktur.
Evet.
O da her yerde bulamıyorsun. Gittiğin zaman yani bir mangal da yakamazsın. Şunu da yapamazsın. Burada bir insana bir sene sırtında taşı Alman'a bir sefer indir ya şu bir nefes alayım de niye indirdin diye sana fırça atar. Ben hepsini yaşadım, yaşadım, gördüm.
Abi benim komşularım Alman. Yani gayet memnunum ama bilmiyorum.
Benim, benim de komşularım
E, komşuluk ilişkileri nasıl? Onu sorayım.
komşular işte sen iyi olduktan sonra o da iyi. Eğer ona bir en ufak bir şeyin olduğu zaman.
E her yerde bu abi böyle.
Aynen. Mesela çocuğum top oynadığı zamanlar. Evine gidip geldiğimiz, o bana Almanlar, evine gidip geldiğim, onu bana, benim ona misafirliğe gittiğimizde kendi çocuğu, benim çocuğum yerden toprağa çimenleri yolup atıyor kafasına. Benim çocuk uyarıyor ki yapma, yapma, yapma. on dakika izliyorum. Annesinin yanına beraberler, üçü beraber. Benim oğlan, kendi oğlu, annesi. Benim çocuğum bir tane aynısını yaptı. Benim çocuğuma bağırdı, çağırdı kadın. Peki bunun sonucu yani ne adı, adı koyabiliriz? Kendi çocuğu yapıyor, gözü görüyor, gülüyor. Benim çocuğumun kafasına topraklı çimi alıp atıyor. Benim çocuk da yapmadı dedi. İkazda bulundu beş altı sefer. Yine yaptı. Benim çocuğum aynısını ona yaptı. Bir sefer benim çocuğuma bağırıp çağırdı. Neredeyse vuracaktı. Hadi bir vur dedim.
Abi çok teşekkür ediyorum.
Sorun değil.
Rızan var mı videoyu yayınlamam için?
Yok. Sorun değil benim için.
Eyvallah abi. Çok teşekkür ediyorum. Hayırlı günler diliyorum.
Bu oldu. Ben de teşekkür ederim. Allah'a emanet olun.
Eyvallah. Eyvallah abi.
Herkese saygılar baba.
Eyvallah.
İnsanlara.